Beynin tabanındaki hipofiz bezinde üretilen prolaktin, dopamin adı verilen bir nörotransmitter tarafından sürekli bir fren gibi baskılanarak kontrol altında tutulur. Bu mekanizma sayesinde üretim başıboş bırakılmaz ve hormon seviyesi düşük tutulur. Bu hassas denge, hamilelik, stres veya bir tümör, diğer bir deyişle prolaktinoma nedeniyle bozulabilir. Beyindeki dopamin freni kalktığında laktotrof hücreleri serbest kalır. Kontrolsüz bir şekilde çalışmaya başlayan bu hücreler kana yoğun miktarda prolaktin pompalar. Kan dolaşımına karışan prolaktin, meme dokusundaki süt bezlerine, alveollere ulaşır. Bu bir üretim emridir. Hücreler kandan aldıkları besinleri işleyerek süte dönüştürmeye başlar. Bu, yeni bir yaşamı beslemek için tasarlanmış biyolojik bir hazırlıktır. Prolaktin yükseldiğinde vücut bir karar verir. Şu an sadece bebeğe odaklanmalıyım. Bu strateji gereği beyindeki üreme merkezi, hipotalamus, baskılanır. Yumurtlamayı başlatan hormonların GnRH, FSH ve LH salınımı kilitlenir. Üreme hormonlarının kilitlenmesi, yumurtalıkların sessizliğe gömülmesine neden olur. Kadınlarda adet döngüsü durur, amenore. Vücut, biyolojik olarak üremeye kapalı bir kış uykusu moduna girer. Bu, emzirme döneminde doğal bir koruma iken, diğer zamanlarda bir kısırlık nedenidir. Bu hormon sadece kadınlara özgü değildir. Erkeklerde prolaktin seviyesi yükseldiğinde stres veya tümör kaynaklı, erkeklik hormonu olan testosteronun üretimi baskılanır. Sonuç, cinsel isteksizlik ve yaşam enerjisinin düşmesidir. Yüksek prolaktin, cinsiyet hormonlarını yani östrojen ve testosteronu baskıladığı için kemikler savunmasız kalır. Bu hormonlar kemik yoğunluğunu korur, yokluklarında kemik erimesi, osteoporoz riski sessizce artar. Bazen gebelik veya doğum olmaksızın sadece hormon dengesizliği nedeniyle vücut süt üretmeye başlar. Bu durum, galaktore, vücudun kimyasal bir yanılgı içinde olduğunun ve yalancı bir gebelik yaşadığının en somut kanıtıdır. Tedavi, doğanın kendi mekanizmasını taklit eder. Dopamin agonisti adı verilen ilaçlar, beynin kaybettiği o fren etkisini geri getirir. İlaç alındığında üretim tekrar baskılanır, prolaktin düşer ve kilitli kalan üreme sistemi yeniden uyanır.